Karaciğer kanseri, karaciğer adenomu, o bölgedeki özellikle safra kesesi kanseri de başta olmak üzere vena porta dediğimiz gastrointestinal sistemin kendi içinde toplar damar sistemi, atar damar sistemi o bölgedeki ciddi enfeksiyonlara sebep olabiliyor.
Evet.
Aynı zamanda sessiz olarak kalabiliyor.
Hı hı.
Vücutta bulunuyor. Vücut onu tamamen ortadan kaldıramıyor. Taşıyıcı diyoruz biz bunlara.
Evet.
Ama ağır bir stres, ağır bir travmada değerleri yükselerek karaciğerin normal yapması gereken filtrasyon ve süzme fonksiyonlarını olumsuz yönde etkileyebiliyor. Yani özetlersek kanda sessiz olarak taşıyıcı olabiliyor.
Hı hı.
Stres dönemlerinde, enfeksiyon dönemlerinde bu taşıyıcı olan değerler çok yükselip karaciğeri tahrip edebiliyor. Ya da karaciğerin kanser ya da adenomu dediğimiz orada lokalize tümöral oluşumlara sebebiyet verebiliyor.
Sadece kendisine zarar vermiyor. Eşine, çocuklarına, beraber yaşadığı aile ortamındaki kişilere, iş arkadaşlarına, ev arkadaşlarına, yurt arkadaşlarına da zarar verebiliyor taşıyıcı olduğu için.
Aynen. Aa, düşünün ya ne kadar ciddi bir sorun.
Evet.
Bu anlamda hastalarımız vardı. He, bebeğe hepatit B taşıyıcısı, bebek yeni doğmuş, sonradan öğreniyoruz. Baba kendini tedavi ettirmiyor, bu anlamda tedbir almıyor. Ya bir şekilde artık çocuğa nasıl müdahale etti, ne yaptı bilmiyoruz. Bir şekilde çocuğa da ciddi anlamda bulaştırılmış bir vakamız olmuştu.